Al ve mermi değiştir. Mermi yayılma ve tepme miktarı da azalır. Hareket modunda da çalışır. En alt 4 mü? Şundan mı bahsediyorsun? Hafif taramalı tüfekleri, bomba fırlatma silahlarını, lav silahlarını daha hızlı doldurur. Onlarla daha hızlı nişan al. Mermi değiştir. Mermi yayılması ve mermi tepmesi azalır. Hareket modunda da çalışır. Otomatik tamir etme. Sürdüğün arabayı otomatik tamir eder. Tüfek ve keskin nişancıları nişan almak, doldurmak. Bir aracın önüne gelerek E tuşuna basılı tutup ateşe verebilir. Onu 10 saniye sonra patlatabilirsin. Kullanmayacağım. Bir sonraki çarpmada patlatabilirsin. Çevik parmaklar artık eşya işlemek, sabotaj yapmak, araçlara bu bir tuzağı kurmak, alarmları devre dışı bırakmak, kasaları açmak daha kolay. Sinsi koşturmaca, eğilmiş haldeyken daha hızlı hareket et. Bu işime gelir. Bu neymiş? Bu meziyetin kilidini açmak için Hollanda Vadisi'ndeki Kupka çiftliğinde Zip'e yardım et. Hollanda Vadisi neredeymiş? Gerekli malzemeyi %50 azaltırmış. İnfaz ustası, zincir, yakın dövüş aleti fırlatma, yan silah infazlarının kilidini açar. Kullanmayacağım, kendi yapacak. Bomba. Tam hepsini açacağım, rahat ol. Oklar sapanları daha hızlı doldurabilir. Nişan alabilir, değiştirebilirsin. Kullanmıyorum. Yakın dövüş ustalığı. Yakın dövüş artık daha sağlam. El silahlarını artık daha hızlı doldurabilir. Şeyden bahsediyor. Sopadır, şudur budur. Okumadan direkt aç ya. Niye oğlum, ne işe yaradığını öğrenelim. Bir anahtar kart gerektirmeden kasaları ve kapıları gizlice maymuncukla aç. İşime gelir. Ne işe yaradığını bilmezsem oyunda nasıl kullanacağım? İşaretini gördüğünde bomba ya da dinamit gibi fırlatabilir. Geriye doğru fırlat. Arkadan araba gelince otomatik yapıyor herhalde. Koşarken ya da yürürken daha az gürültü yaparsın. Düştüğünde aldığın hasar azalır. Oynamadın mı daha önce hiç? Oğlum ben ezber makinesi miyim? Abi jetonum olsa sana atacaktım. Bombe. Bombe kankim. Al al. Bombayı açtım, al. Daha fazla patlayıcı, fırlatma bıçağı, yem taşı. Envanterine daha fazla eşya al. Sağlık kiti gibi mesela demiş. SMG pompalı mermisi taşımak. Ok taşımak. Tüfek ve 50 kalibre mermi taşımak. Zırh delici, yakıcı cephane, özel bazuka mermisi taşı. Silah çarkına herhangi bir tarzda üçüncü bir silah taşı. İkinci silah nerede?
Dördüncü silah taşı. Ha tamam. Birincisi tabanca. İkincisi kullandığımız silah. Üçüncüsü bu. Dördüncüsü bu. Jess yaralandıktan sonra daha hızlı geri döner. Oldu mu hocam? Aleykümselam Emre, hoş geldin. Bunlar gene yanıyor ya. Bunlar hep yanacak mı? Hangisi yanıyormuş? Burada hala yanan bir şey var bu arada. Yanan bir şey yokmuş. En alttakiler yanına aldığın dostlar için. Tamam biliyorum da o kadar da değil. Lan yanlışla F'ye bastım.
Yeah, I'm gone.
Yanımdaydı, gönderdim ben onu şimdi yanlışlıkla. Evet kankim, bomba istiyoruz. Arkadaşlar bombamı aldım, rahat olun. Bakayım. Fırlatma bıçağında kalsın. Molotof sensörlü patlayıcı kumandalı. Sensör, kumandalı kalsın yanlış atarsam. Bu da bombada kalsın. Ben şimdi fırlatma bıçağına çevireceğim onu. Ama nasıl? Tamam. Kırmızı. Ne kırmızı? Aleykümselam hocam. Telsizden az daha aşağı çarpıyordum. S'ye basınca yükseliyormuş. Telsizden yanına ekip çağırabileyim. Çağıramam. Korsan oynuyorum. Şimdi paraşütümüzü açalım. Burada düşman olabilir. Bilmiyorum. Ele geçirdiğim yere benziyor ama.
Good thing we got here when we did. These poor people weren't gonna last much longer.
Abicim gel aşağı. Ablacım mı ya bu? Siviller kiralamaya hazırlar. Gördüğünde görev emrine katılırlar ve otomatik olarak takımına tahsis edilirler. Takımlarda ikinci bir kiralık askere görev verebilmek için liderlik meziyetini edin. Kiralamayacağım ama bir şey daha yazıyor. Konuş yazıyormuş.
Eli's got some doctor.
Ha ben burayı ele geçirmiştim.
Hey, you!
Aleykümselam hocam, biz onu demiyoruz. İzmir bombesi.
I doubt this place will ever get back to full operation.
Bilmiyorum. Selamlar yayınlar reis, nasılsın? VV Games. Teşekkür ederim mesaj attığın için.
They would have taken over without you.
Hocam iyiyim. Maşallah mesaj atan insanlar toplandı. Süperim. Hem gün içindeyiz. Bana böyle gelin. Baksana senin mesajını hatta geç görmüşüm. Bomba istiyoruz. Şimdi ikinci silahımızı alalım ama ben şöyle bir şey yapacağım.
Niye böyle bir şey yaptım? Çünkü düşmanları şeyle öldürünce silahla tam denk getiremiyorum. Tabancayı da SMG'ye çevireceğim. Kankim Far Cry serisi hangisi daha güzel? 3, 4, 6'yı severim. 2 de güzel. 2 de güzel. Bana göre. Hikayesi de güzel, şeyi de güzel. Ama şeyden emin değilim. Buna susturucu takabiliyor muyuz? Ben bir tek 5'i sevmedim herhalde. Susturucu takabiliyorsak bunu kullanacağım. Tararım düşmanı. Enter'da olsun elim de bari. Orta nişangah refleks. Yok demiş renkli bombayı. Anladım kankim benim. Bana mı soruyorsun reis? Renksi bomba. Renksi bomba mı? Bombanın rengini mi değiştirebiliyoruz? Kankim Far Cry serisi ne oynuyorsun reis? Far Cry 5 oynuyorum. Tersten yanına ekip çağırabilirsin. Telsizin nasıl açıldığını bir bulayım. Halledeceğim. Bunları boş verdim şu an. Aslında elime bunları alsam dolu mu gözükse acaba? Kayın küreği. İsabet hasar. Kontrol değişiyormuş bir tek. Hasar hepsinde aynıymış. Senin hasarın kaç? Menzilli mi ki? Hangisi daha iyi acaba? Oo, çizimi varmış. Özel tiki var ama şey. Bomba atar var. Onu alsana reis. Alt tuşuyla diye hatırlıyorum. Bakacağım. Anladım kanki benim. Abi ben bir tek 5'e sıcak değilim. O da haritasından dolayı herhalde, bilmiyorum. Ama güzeldir yani. Oynamanı tavsiye ederim hepsini. Bir tek biri sevmedim. Onda da paraşütün için şey paraşüt diyorum. Çadırların içinden bana ateş edebiliyorlardı. O yüzden sevmedim. Bu arada ben diğer sosyal medyaları kontrol etmeyi unuttum. Hadi lan. Olmuyor mu? Bozdum programı. Bir saniye. Pencere içinde pencere modu. İnşallah diğer yerlere mesaj gelmemiştir. 2 saattir görmedim. Bomba 276 güzel kardeşim. Biri oynamadım ya. Biri oynamadım dediğim gibi. O ilk sahneden sonra oynamadım. Bomba atar neredeydi lan? Fırlatıcı da burada değil mi? Bunlar saldırı tüfeği. Yıldızlı da değil mi? Şu. Aslında haklısın. SMG yerine bunu kullanabilirim.
Primal demiş. Aa evet, Nivdan da var. Görüşürüz Eylül. Kapım açık. Sonunda mesajlara yetişemiyorum. Bana böyle gelin ya. Üzmeyin beni. Akşam 8 ile 11 arasında bekliyorum bu arada. Haberiniz olsun. Bundan sonra asıl yayın saatini 10'a çeviriyorum. 8 ile 11 arası asıl yayın saati. Ne yapın ne edin. Bundan sonra her gün müsait olun. Bak her gün. Sonra duymadım demeyin. Kırmızı nokta optik. Nişanga. Taktiksel. Maşallah. Dur bakalım taksitler kullanalım. Tamam kanka, herkese bay demiş. Bye.